Merhaba. Konuğumuz avukat Sayın Yunus Karabela. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Hoşluğunuza geldik.
Sağ olunuz. Evet, öncelikle sizi tanımak, tanışmak istiyoruz. Buyurun.
Evet. Nereden başlasam bilmiyorum. Ben Yunus Karabela. Trabzon Araklı ilçesindenim. Taştepe köyü. Köyümüz orası. 1974 tevellüt. İlkokulu köyde okuduk. Çok güzel bir köyümüz var. Karadeniz'in her tarafı gibi. Orta ve lise öğrenimimi de Araklı'da tamamladım. 94 yılında da İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesine girmek nasip oldu. 2000 yılında da Hukuk Fakültesi'nde mezun olduk. 14 Mart 2002'de de ruhsatı yemin ederek aldım. Avukatlığa başlamış oldum. Yani 14 Mart'ta 20 seneyi tamamladık avukatlıkta.
Evet. Maşallah.
İstanbul'da avukatlığımızı yapıyoruz. Eğitimimizi burada gördük, burada devam ettik. Hayatımızı burada devam ettirdik. Bu kadar yeterli sanırım Sema Hanım.
Evet. Peki hukukçu olmaya, daha da özelinde avukat olmaya ne zaman karar verdiniz? Bu mesleği seçmenize etkili olan hususlar nelerdi?
Yani şöyle hatırlıyorum ben diyeyim seçimle alakalı. Lise 1. sınıftayım. Bir Cumhuriyet konulu şiir yarışması oldu. Yani o zamana kadar mesela hep doktor olacağız. Çocukluktan kalma bir şey vardı. Şiir yarışmasında ben ilçede birinci oldum. Doğal olarak Cumhuriyet Bayramı törenlerinde bir ödül takdir ettiler bana. Ödülü de Cumhuriyet Başsavcısının elinden aldım. Öyle ayaküstü bir ufak konuşmamız oldu onunla. İçeriğini hatırlamadım. Doktorluğun yanına, hatta önüne hukuk geçti o zaman. Tabii o zaman hukuk, avukatlıkla alakalı tamamen hukuk fakültesini kazandıktan sonra, yani hakim mi olacağız, savcı mı ya da başka bir devlet memuru olur muyuz, avukat mı oluruz düşüncesi üniversite ikinci sınıfta şekillenmeye başladı. Ben avukat olacağım dedim. Çünkü yapım ona uygun anlamında. Çünkü diğerlerinde bir yere bağlısın zaman olarak. Avukatlıkta zamanını sen kontrol ediyorsun.
Doğru.
O açıdan üniversite ikinci sınıftan sonra avukat olacağımı belirlemiştim. İyi ki de avukat olmuşum.
Evet. Bir de biraz kişilik, yani yapı da bunu belirliyor değil mi?
Ya bana mesela şeyde dershaneye bizim dönem dershanelere giderken son sınıfta falan bana çok öğretmen olmamı söylediler. Öğretmen ol. İşte bitirdiğin gibi işin hazır, bir maaşın var, devlet garantisi altında falan. Ben dedim ki o zamanlar ya ben sabah öğrenciden önce okula gideceğim, öğrenciden sonra çıkacağım. Bu bana göre değil derdim. Serbest meslek olması gerekiyordu benim. Bu olmasa normal belki ticaret olurdu. Dönedik başka bir şey, avukat olmasa. Bu anlamda bu mesleği de öyle yapıyorum. Rahat yaparım bu mesleği. Çok zorlamam şeyi, kendimi.
Evet.
Böyle ya hayattan biraz lezzet almam gerekiyor. Bu meslek herhalde benim için böyle biçilmiş bir kaftan.
Harika. Peki aleyhimizde bir soruşturmayı, kovuşturmayı veya dava, icra takibini nasıl olduğu takdirde nasıl takip edebiliriz? Nasıl hareket edebiliriz?
Sema Hanım, yani toplumumuzda o çok da gelişmedi hukukla alakalı şey, anlayış.
Hı hı.
Ama bu daha önceden daha azdı. Şimdi yavaş yavaş oturmaya başladı. Belki bunda hemen hemen herkesin bir tanıdığı avukat olmaya başladı. Ben kendi köyümden ikinci avukatım mesela. O zaman. Ama şimdi çok var.
Evet.
Doğal olarak benim köyüme böyle köyümde birisine bir icra takibi geldiği zaman korkardı, çekinirdi ama soracak birisini bulamazdı. İkincisi avukatlara ulaşmak da çok zordu.
Orada.
Avukata gidersem ne olacak böyle bir şeyi de vardı. O kalmadı artık. Çünkü herkesin tanıdığı bir avukat var. Nasıl ki biz musluk tamirini kendimiz yapmayı bir tesisatçı çağırıyorsak, nasıl ki elektriği aynı şekilde herkese çağırıyorsak, her konunun bir uzmanı vardır. Bu açıdan benim vatandaşlara, bizi izleyenlere tavsiyem, başlarına böyle bir şey geldiği zaman gecikmeksizin bir avukatın yardımına başvursunlar.
Evet.
Bu konuda onu tavsiye edebilirim.
Yapmamız gereken, ilk almamız gereken hareket bu olmalı. Bir avukattan destek almak.
Evet, bence de. Aynen öyle. Öcü değil avukatlar, kimseyi yemiyorlar.
<laughs> Estağfurullah. Peki, kanunda hapis cezalarının sürelerinin arttırılması suç işlenmesini engeller mi sizce?
Engellemez. Yani cezaların artırılmasından daha çok cezaların uygulanmasıyla alakalı bir durum olması gerekiyor. Yani şöyle diyelim, bizim ülkemizde vergiyle alakalı 3-5 senede bir af çıkar.
Af çıkar, biraz ödenir, sonra yine ödenmez. Hem de af çıkartırken de siyasiler şöyle bir açıklama yaparlar. Bir daha olmayacak denir. Ama herkeste şu beklenti vardır. Ya 3 sene sonra bir daha çıkar. Bu millette şöyle bir algı, nasıl olsa af çıkacak beklentisiyle ödemesi gereken şeyi ödemiyor. Sonra af çıktığı zaman öderim diyor. Ertelemeye çalışıyor. Cezalarda da böyle. Zaman zaman af çıkmaya çalışıyor ya da sürelerinde değişiklik oluyor. Geçen yıllarda oldu. Bunlar tamamen insanların kafasındaki o cezanın caydırıcılığını biraz hafifletiyor.
Hı hı.
Kaldırıyor ortadan. İkincisi, şu olması lazım. Vatandaşlarımızın kafasının içerisinde. Ben bu cezayı aldım, kurtuluş yok, cezamı yatacağım. Caydırıcılık budur. Şimdi bir suçu işlerken insan ne yapıyor? Yakalanmam ben diyor. Ya yakalansam diyor ben ceza almam buradan, yırtarım diyor. Ya da 3-5 ay yatar çıkarım diyor.
Hı, işte evet ama doğru, evet bunu diyorlar bunu.
Toplumda böyle bir algı var ya. 3-5 ay yatar çıkarım. Bu olmaması gerekiyor. İkincisi, bir de Hazreti Ali'ye ait bir sözdür diye biliyorum. Devletin dini adalettir. Yargılamada da insanların kafasının içinde de bir adalet anlayışı olması gerekiyor. O adalet de cezalarda şuna geliyor. Bir suçu kim işlerse işlesin, cezası 5 yılsa herkes için 5 yıl olması gerekiyor. Adil olması gerekiyor.
Yok işte.
Ve gecikmemesi gerekiyor. O açıdan cezaları ne kadar artırırsanız artırın, yine işlenir, yine suç sayısını düşüremezsiniz.
Gecikmiş adalet adalet değil zaten.
Bununla alakalı toplumda başka şeylere yola gitmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Doğru.
Şöyle bir şey hatırlıyorum ben, antiparantez söyleyeyim. Eskiden sigaraya çok zam gelirdi bizim çocukluğumuzda. Ben kullanmadım. Ama içene, evet.
Şimdi daha çok geliyor. <laughs>
<laughs> Abimlerden biliyorum. Ya 5 lira olursa atıyorum misal. O zaman içmeyeceğim dedi ama içerdiler.
İçmeyeceğim.
Yani onun fiyatını artırmakla kesemezsiniz. O zaman nereye yapacaksınız? İnsanların şurasına. Bir de toplumda bazı suçlar hele yadırganmamaya başladı.
Tabii çok doğal karşılanıyor.
Çok doğal karşılanıyor. Bak papucu dama atılma vardır. Bir atasözdür bu.
Doğru.
Eskiden esnaf suç işliyorsa, atıyorum ekmeği eksik tartıyorsa, bilmem neyse ya da bir şeyler hille karıştırıyorsa papucunu asarlarmış oraya. Neymiş o biliyor musunuz? Bu adam yamukluk yaptı.
Tabii.
Herkes görür, oradan alışveriş yapmazdı. Toplumsal bir şey, ceza verirdiler ona.
Şimdi en böyle yüz kızartıcı suçu insan işliyor, cezaevine giriyor, çıkıyor. Sanki hiçbir şey yapmamış gibi toplumda yine saygın, yine seviliyor, yine havası yerinde. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ama oluyor işte. Oluyor. Oluyor.
Toplumsal olarak da, ahlaki olarak da bu algımızı değiştirmemiz gerekiyor. Suç vardır. Suçu yapmışsa adam cezasını çekecektir. Ondan kaçma ihtimali olmaması gerekiyor.
İnşallah bir gün o da yaşanır. Peki toplumda bir algı daha mevcut ki duruşmada kravat taktı, takım elbise giyindi, indirim aldı.
İndirim aldı.
Doğru mu bu?
Ya hepten doğru değil demeyeyim, kısmen doğru.
Eyvah eyvah.
Ama onun getirilme amacı vardır. Yani kravat takan herkes indirim alıyor diye bir şey yok. Toplumda, basında hele çok çıkıyor. Ben basında çıktığı zaman kızıyorum. Bir avukat olarak, hukukçu olarak kızıyorum. Ya düşün ki ben sizin programınıza katılmışım. Oturmuşum şurada, yaramazlık yapmayan bir uslu çocuk gibi <laughs> sorduğun sorulara cevap vermeye çalışıyorum. Peki ben burada haylazlık yapmaya kalksam, ayağa kalksam, öteye gideceğim, beriye gideceğim, bu program yapabilir misin sen?
Mümkün değil, olmaz.
Değil. Bunun konuluş amacı da odur. Hakime takdir yetkisi tanıyor. Ve diyor ki, karşında bir suçlu var, yargılıyorsun onu. Sonuçta ceza verilecek ya da verilecek, suçlu buldu. Onun davranışlarına bak. Bir geçmişini araştır diyor. Nasıl bir kişiliği var? İkincisi, suçu işledikten sonra yargılama aşamasındaki davranışlarına bak diyor. Yani o aslında mahkemenin güzel işleyişiyle alakalı kişilere verilen bir ödüldür. Diyor ki, ben bir yargılama yapacağım devlet olarak, hakim ve savcılarım eliyle. Sen de buna saygı duy. Şunu birlikte yürütelim. Bir düzen içerisinde ben de sana takdiren şey görürsem bir indirim sağlayacağım. Budur. Yoksa kravat falan değil. Çünkü kravat bağlamayanlara da veriliyor. O tamamıyla oradan yola çıkılıyor. Bu daha çok tecavüz dosyalarında, davalarında verilen cezalarda toplumun tepkisi çok yüksek olduğu için bir de basından ya kravat takım elbise giydi şeklinde olunca ben şahsen üzülüyorum. Çünkü bunu Adalet Bakanlığı da yanlış hatırlamıyorsam böyle bir açıklama yaptı. Yeni bir düzenleme getirilecek onunla alakalı. Bunun konuluş amacı bu değildir. Bence bu topluma anlatılması gerekiyor.
Ama sonuçta indirimi alıyor mu? Alıyor değil mi?
<laughs> Evet, diğer soruya geçiyorum.
Tak sizle.
<laughs>
<laughs>
Hem hukuk yargılamasında hem de ceza yargılamasında bir takım alternatif çözüm uyuşmazlıkları ortaya konuluyor. Arabuluculuk, uzlaşma gibi. Siz bu uygulamaları nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu tarz uygulamaların kapsamı genişletilmeli mi?
Şöyle, benim bir ortağım da arabulucu. Ben de sınavına girdim. Arabulucu da olmak istiyorum. Geliştirilmesi gerekiyor. Niye? Çünkü Türkiye şartlarında mahkemelerimiz çok yeterli kalmıyor. Hani demin laf arasında geçmişti, geciken adalet adalet değildir diye bir söz vardır. Yeterli kalmayınca adalet gecikiyor. Geciktiği zaman da insanların adalet olan güveni sarsılıyor biraz.
Evet.
Bu açıdan bir an önce insanların beklentisine kavuşması için bunlar faydalı şeyler, olması gereken şeyler, çoğaltılması gerekiyor ama buna paralel olarak insanlara topluma da bunlarla alakalı bir bilgi verilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yani insan alması gerekiyor. Şimdi arabuluculuk görüşmelerini yapıyoruz, başvuruyoruz. Atıyorum işçi avukatıyız, arabulucuya başvurduk. Arabulucu patronu arıyor, iş sahibini. Ben onunla bir araya gelmem diyor. Böyle arabuluculuk olur mu? Olmaz. O zaman arabuluculuk basınla, şunla bunla, hatta dizilerimizde bile anlatılmaya çalışıldı insanlara ama bu ilkokuldan itibaren verilmesi gereken bir şeydir bence. Çocukluktan itibaren kafanın içerisine yerleştirilmesi gerekiyor. Böyle bir kurum var. Nasıl ki insanlar hakkını aramak için hemen mahkemeye koşuyorsa aynı mahkeme gibi bir şey.
Hı.
Arabulucu çünkü yeni girdi. Bu zamanla oturacaktır diye düşünüyorum. Oturduğu zaman daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü yani yıllarca sürecek olan bir davayı bakıyorsun ki bir ay içerisinde çözülmüş oluyor. Bu arabuluculuğu biraz da uzlaşmayı ve arabulucu biraz ben İslam'daki dinlerdeki bu helalleşme vardır ya, biraz da ona benzetiyorum ben.
Doğru.
Bazen parayı verip başka şeyleri de söyleyip gidiyor patronlar ama ya da uzlaştıktan sonra biraz mecbur, mecbur hissediyorlar kendileri. Bu da olabilir ama o helalleşmeye biraz daha yakın buluyorum ben bunu. Umuyorum ki toplumdaki bununla alakalı beklenti, bilgi artar, bir kültür oluşur. Yargılamalar çok daha hızlı bitmeye çalışır. Buradan yargılamalar, yani arabuluculuk ya da uzlaşmayla çözülmeye başladıkça adliyelerimizin yükü hafifliyor. Hafifledikçe oradaki davalar da daha hızlı çözülüyor.
Evet. Ve sistem aslında, yani bu arabuluculuk ve uzlaşma bizim kültürümüze, bizim toplumumuza çok da aykırı değil.
Değil, değil.
Gerçekten değil, yaygınlaşabilir.
Değil çünkü ben çocukluğumdan hatırlıyorum. Köyde yaşadığımız zamanlar şimdi gidip geliyoruz, duyduğumuz olaylar oluyor. Mesela çoğu olaylar akraba içerisindeki ileri gelenler tarafından çözülüyor.
Tabii.
Diğer başka akrabalarla olan, farklı akrabalar olursa o iki akrabanın önde gelen, sözü sayılan, ondan sonra değer verilen kişileri bir araya getirilerek çözülmeye çalışılıyor.
Evet.
Bu da bir şey uzlaşma. Bu da bir arabulucu gibi bir şey.
Tabii tabii. Tabii.
Yemin kavramı vardır Anadolu'da. Bir araya getirirler, hatta camide Kur'an'a el bastırırlar falan.
Hı hı. Doğru.
Alacakla verecekle meseleleri bunların hepsi zaten kültürümüzde olan şeyler. Ama yasamıza yeni girmeye başladı. Yasada oturduğu zaman çok faydalı olacaktır diye düşünüyorum Sema Hanım.
Evet. Peki sürekli karşılaşılan bir kısaltma var. H.A.G.B. Uzun haliyle hükmün açıklanmasının geri bırakılması. Nedir bu? Açıklayabilir <laughs> misiniz bize?
Tabii ki dilimin döndüğü kadarıyla. H.A.G.B şu, hükmün açıklanmasının geri bırakılması. Sanık suç işlemiş. Mahkemede onun suç işlediği kanaatine varıyor hakim. Ona bir ceza veriyor. Ama diyor ki sanığın geçmiş hali, suç işlememe hali, sana verecek olduğu ceza 2 ve 2 yıldan az olması gerekiyor. Bir sefer şartları var çünkü bunun uygulanması için. Böyle durumlarda diyor ki ben bu hükmü açıklamıyorum. Ceza verdim ama açıklamıyorum bunu. Hüküm oluşturmuyor. Ama bir süre veriyor sana. Diyor ki 5 yıl süreyle bir daha kasıtlı suç işleme diyor. Bunun çok faydaları var. Kontrol altına alıyor seni. 5 yıl seni beladan uzak tutmaya çalışıyor böyle yaparak. Bunun karşılığında da şu. Atıyorum ceza verip ertelese siciline işler.
Bu işlenmiyor öyleyse.
Bu işlenmiyor.
Hı.
Ve 5 yıl, atıyorum 5 yıl bir süre veriyorsa sana 5 yıl içerisinde bir daha kasıtlı suç işleme işlersen çünkü bunu açıklarım diyor. İşlemediğin zaman bu dava açılmamış sayılıyor. Böyle bir şey olmuyor hayatında. Bu şu açıdan çok pratiktir.
Evet, çok iyi.
Ya adam normalde hiç suç işlemeyle alakalı değildir. Toplumsal saygınlığı olan şudur budur. Ha, saygınlığı olan herkes de suç işleyebilir. O ayrı davada. Ama hiç işlememiş o güne kadar. Bir kızgınlık anına denk gelmiş, başka bir anına denk gelmiş, yapmıştır şunu. Ama bir bakıyor ki hakim, bir daha yapmayacak bu. Geçmişte yapmamış, ben yapacağını da düşünmüyorum.
Ama bu yaralama, öldürme için falan geçerli değil, değil mi?
Değil, değil. İki yıl ve onun altındaki cezalarla alakalı bu.
Hı.
Ondan sonra.
İkincisi, diyelim ki birisine zarar vermiş. H.A.G.B uygulamanın da şartları var. 1, 2 ve 2 yıldan az olması gerekiyor ceza. Verilecek olan ceza. İkincisi, sanığın kendisi bunu kabul etmesi gerekiyor. HAGB'yi. Ben kabul ediyorum. Bana ceza verildiği zaman bunun hükmün açıklanmasının geri bırakılması cezasını kabul ediyorum diyor ben bu uygulamayı. İkincisi, karşı tarafın bir zararı varsa onu gidermiş olması gerekiyor.
Hı.
Diğer bir şey de mahkemenin bunu bir daha yapmayacak, böyle bir suç işlemeyecek, kasıtlı bir suç işlemeyecektir diye bir kanaat oluşması gerekiyor hakimde. H.A.G.B bu anlama geliyor. Ceza verildiği zamanki o sabıka kaydının sonuçlarını kaldırmış oluyor böylece. Hem onu cezadan uzaklaştırıyor, belli bir süre işlemeyeceksin diyor, uzak tutuyor. Hem de şimdi adli sicil kaydı oluştuğu zaman senin hayatını çok etkiliyor o. İşe girmekte, çıkmakta her zaman şey yapıyor.
Evet, doğru.
Biraz ağır gelmiş, yaptığın suçla orantı olarak o sicil kaydı biraz ağır gelebilir bazen. Bu H.A.G.B biraz onun yerine gelmiş gibi bir şey.
Evet. Biraz da hakimin inisiyatifiyle alakalı gibi.
Şartlar oluşacak, bir de o kanaat oluşması gerekiyor. Yani şöyle bir şey, diyor, ben şartlardan bir tanesi geçmişte kasıtlı bir suç işlememiş olacak.
Hı hı. Hı hı.
Ha, bu trafik kazası gibi kasıt olmadan işlenen suçlar olabilir. Çünkü bu herkesin başına gelir. Kasıtlı suç işlememiş olacak. Bir de hakimin takdir ergisi burada ortaya çıkıyor. Bir de bir daha böyle bir suç işlemeyecektir. Kanaati oluşması gerekiyor. Hem geçmişte suç işlememiş olacak hem de bir daha yapmayacak. Suç makinesine böyle bir şey verilmiyor çünkü. Eğer kişi verilmesinde tabii ki
Verilmesinde. Verilmesinde. Çünkü bazen çok da kesinlikle adaletimizi yargılamıyorum. O haddim yok. Haddime de değil ama adalet sistemimizde bazen çok ciddi adaletsizliklere de denk geliyoruz. Bu da çok can yakıyor. Örneğin verilmiş olan yanlış bir kararla belki de bir insanın hayatına mal olmuş oluyor bu karar ve bunun geri dönüşü de olmuyor.
olmayabiliyor. O açıdan ceza yasaları, çağdaş ceza yasaları çok eskiden beri hep geliştirir kendini. Bir söz vardır. Bir masumun içeride yatmasından birçok suçlunun dışarıda gezmesi daha evladır der. Yani yeter ki bir masum içeride yatmasın, suçlar dışarıda gezsin. Çünkü onun geri dönüşü yok. Suçluyu zamanla bulur içeriye atarsın. Ama içeride geçen bir ömrü daha geri getiremezsin.
Çok doğru.
Evet, son olarak uzun zamandır bu mesleği icra ediyorsunuz. 20 yıl dediniz.
Evet, 20 yıl oldu.
Aslında 22 yıl ama işte ruhsatınızı alıp başlamanız 20 yıl.
Tabii, 20.
Avukatlık mesleği nereye doğru gidiyor? O yıllardan bugüne geldiğimizde. Bu bağlamda avukat olmak isteyenlere veya genç meslektaşlarınıza neler söylemek istersiniz?
Sema Hanım, aslında çok şey söylemek istiyorum. Hem meslekle alakalı ama sonuçta bir programdayız burada. Kısa tutmaya çalışacağım o açıdan. Öz söylemeye çalışacağım. Ben hukuk fakültesine girdiğim zaman yanlış hatırlamıyorsam 8 ya da 9 tane hukuk fakültesi vardı Türkiye'de. Şimdi 100'e yakın, belki de üstünde, üzerinde.
Üzerinde. Evet.
Bu anlamda baktığın zaman avukat olmayla hukuk fakültesi bitirme arasında bir şey yok. Bir sınav bir ara getirilmeye çalışıldı, çok uygulanmadı, olmadı. Bu açıdan hukuk fakültesini bitiren, bir şekilde bitiren herkesin avukat olma hakkı var ve oluyor da. Bu açıdan sayı çok, fakültelerin sayısı çok. Ya fakültelerin sayısı normalde kalması gerekiyordu ya da fakülteyi bitiren herkes elini kolunu sallayıp avukat olmaması gerekiyordu. Şimdi bunu genç meslektaşlarımız ya siz oldunuz biz de olsak ne olacak diyebilirler. Bu biraz şeye benzer. Yani her taraf aç aç aç. Nasrettin Hoca'nın bir kendi bindiği dalı kesme diye bir şey vardır. Ona benzer biraz daha. Tamam, biz isteriz ki her taraf hukuk fakültesi de olsun. Ama bir tarihler bununla alakalı bu konunun üzerinde inceleme yapan, uğraşan kişiler şey diyordular. Mesela hukuk fakültelerinin ilk zamanlar açılmasındaki kolaylık. Şimdi bir fakülte açacak bir vakıf üniversitesi, bir üniversite ama kadrosu yok. Ne yapıyor? Başka üniversitedeki hocalarla anlaşıyor. Bu bazen öyle oluyor ki atıyor, diyor ki ben işte birinci dönem üçüncü sınıflara ceza dersini şu hocadan alacağım. Hangi günler? Pazartesi, salı. Nerede? Gaziantep'te. Başka bir üniversitede başvuruyor. Aynı hocayla anlaşmış. Bu sefer İzmir'de. Yani o hoca nasıl 3'e 4'e bölünecek?
Eğitim kalitesi de düşüyor ama değil mi?
Düşer. Düşüyor. Düşüyor. Görüyoruz onu. Çok düşüyor. Yani sırf dıblamayla bu iş olmuyor. İkincisi bu meslek o açıdan iyiye gitmiyor bir. İkincisi Beşiktaş'ta ağır cezaların olduğu zamanlar, duruşmalara gittiğim zaman böyle şey tabiriyle kodaman avukat dediğimiz böyle ceza konusunda belli bir kademeye, yaşa gelmiş tecrübeli abileri ben dinliyordum, üstadlarımızı. O dinlemelerde bir defasında şuna şahit oldum. Şimdi meslektaşlarımızın avukatlık mesleğinde çok şey yapan dava ücretleriyle alakalı çok düştü. Hakikaten görüyoruz biz de. Yani 10 sene önce vermiş olduğumuz ücretleri şu anda bazen veremiyoruz bile. Bu toplumsal nedenlere de bağlı ama bizim mesleğimizin işte sayının çokluğuyla alakalı bir durum da var burada. O zaman bir meslektaşımız dedi ki ya o genç avukatlar çok uygun davalar alıyorlar falan. Yakındı orada. O gençlerden bir tanesi de bendim o zamanlar. Diğerleri de bunu haklı kılan, teyit eden şeyler söylediler ama o da yine onlar kadar tecrübeli, yaşı belli bir şeydi, genç, eski gençlerden diyelim ona. Dedi ki, üstadlarım dedi bu işi biz yaptık dedi. Nasıl biz yaptık dediler, böyle tepki gösterdiler. Dedi ki şöyle biz yaptık. Biz yanımızda çalıştırdığımız avukatlara avukat gözüyle bakmadık. Verdik eline dilekçeyi, gönderdik şuraya. Git şu duruşmaya şunu söyle. Onu koşturan bir memur olarak gördük. Eleman olarak gördük diyor. Oysa biz ona hukuku öğretecektik. Avukat olarak bakacaktık. Ve bir avukata yakışan ücret verecektik ona diyor. Ki öğrensin işi. E şimdi bakıyor ki hem az ücret alıyor ve çok koşturuyor. Sonra diyor ki ya avukat bir davadan dünyanın parasını kazanıyor. Ben de bir ofis açayım diyor.
Doğru.
Ofis açtığı zaman ne oluyor? Kirası var, elemanı var, telefon faturası var.
Tabii.
Biz onlara ofis açtıktan sonra da destek vermedik diyor. Birden gökten dava yağmıyor kimseye. Hele tecrübesiz bir avukata da kolay kolayına dava verilmiyor. O açıdan biz onların elinden tutmaya da devam etmedik diyor. O açıdan bizim verdiğimiz fiyatlar oralarda çok aşağılara düşüyor. Niye? Çünkü ofisin kirasını ödeyecek. Çünkü sekreterinin parasını ödeyecek, maaşını ödeyecek dendi. Avukatlık böyle usta çırak ilişkisi gibidir. Ustanın yanında biraz yetişmen, pişmen gerekiyor. Deneme yanılma yoluyla olacak bir şey değil. Çünkü sen deneme yanılma yoluyla bu mesleği öğrenirken birilerinin canını yakabilirsin.
Hem de nasıl?
O da kötü oluyor. Olmaz. O anlamda gençlere de avukat. Ben 10 defa daha doğsam, belki 100 defa daha doğsam avukat olurum. Hele hukuk fakültesini kazanırım. Avukatlık yapmasam bile kazanırım. Çok farklı bir meslek. Bunu öncelikle gençlere söyleyeyim.
Gençler daha çok para hangi ofis veriyor diye bakmasınlar. Bu işi daha iyi nerede öğrenebilirim? Gözüyle baksınlar. Önce bu. İkincisi bu avukatlık mesleğini asla para kazanmak için yapmasın kimse. Avukat olmak için, iyi bir avukat olmak için, iyi bir hukukçu olmak için yapsın. Onun için mücadele etsin ve görecektir ki zaten para kazanacak. Para kaygısıyla değil, meslek kaygısıyla yapılsın bu. Sonuçta kazanır. O çok önemli. İkincisi bu genel şeydir. Sadece avukatlar için değildir.
Evet.
Çok eskiye dayalı bu bilgi. Ama aslında herkes sevdiği işi yapacak zamanı.
En önemlisi de o.
Ama herkes ya sevdiği işi yapamayabilir. Bu sefer ne geliyor peşinden? Yaptığı işi, yapmak zorunda olduğu işe aşık olacak. Ki başarılı olsun.
Çok doğru. Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için, bu güzel bilgiler ve değerlendirmeler için. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Çok ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Konuk ettiniz.
Sağ olunuz.
İyi ağırladınız. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ediyoruz.
Bizi izleyenlere de saygılar sunuyorum. Kusurumuz varsa da affola.
Estağfurullah, teşekkür ediyoruz. Evet, avukat Sayın Yunus Karabela konuğumuz oldu. Hoşça kalın.